Marcher, marcher sur les chemins de rose. Il suffit parfois que l'on ose. L'amour, l'amitié, seule terre de l'exil, ton seul pays, ta seule famille. De planète en planète, sur la route des vents, de silence en tempête, la vie comme un roman. De planète en planète, petit prince de la terre, tous les mots de tous les poètes redessinent l'univers.
Ah, sonunda burada oyalanacak bir şey buldum. Sevgili gülüm, başımızdan geçenleri sana anlatmak için sabırsızlanıyorum. Tilki bütün hayatı boyunca sanırım hiç bu kadar korkmamıştı.
Me. Dinlenirken koyunları saymak iyi bir fikir değil. Şimdi de uykum geldi.
Zamanımız yok Tilki. Yola çıkmak zorundayız. Hoşça kal sevgili koyun.
Ben de uçakta uyurum.
Hazır mısın? Hadi gidelim.
Şimdi o bulması zor olan peynir gezegenine gidelim.
<laughs> Tilki, şuraya bak. Özür dilerim ama bunu görmemiş miydin? Kuğu takım yıldızının altında.
Aa evet.
Gezegen tamamen karanlık.
Bu iyi işaret değil.
Burası gereğinden fazla sessiz.
Evet, çok sessiz.
Bir koku alıyor musun?
Hayır. Aa, küçük prens, şuradaki ışığa bir bak.
Ha? Onu takip etmemizi istiyor.
Hadi gidelim. Ha? Hey, küçük ışık topu. Biraz yavaş ol.
Çabuk Tilki. O bizim tek ipucumuz.
Gitti. Ateş böcekleriyle oynamayı severdim.
B üç yüz yetmiş ama bu nedir? Ha? Plakaya ne kazınmış görüyor musun?
Bir göz. Bu garip. Belki göz doktorlarının gezegenine inmişizdir.
Pekala, bunu anlamanın tek bir yolu var.
Aa, burası çok parlak.
Güzel. Çok ateş böceği var mı?
Bak, yukarıdaki ışığa yetiştik.
Aa! Olamaz. Pek hayal ettiğim gibi değil. Oldukça eşsiz bir manzara, öyle değil mi?
Ha? Ay, kapıdan gördüğümüz ışık bu olmalı. Çok güzel.
Sanırım. Ama karanlık bir ormanda dolunayın altında oturmak tüylerimi ürpertti biraz. Küçük prens, ben biraz karanlıktan korkarım. Ve dürüst olmak gerekirse bu kadar yukarıda uyumayı hiç sevmem. Aşağı inebilir miyim? Dikkat et, oldukça yüksekteyiz.
Merak etme, ben iyiyim.
Ah, yeniden toprağın üzerinde olmak harika.
Yılan çoktan gelmiş, oyalanacak vaktimiz yok.
Üzgünüm ama birazcık uyumam lazım. Bacaklarıma bak, spagetti gibiler. Hadi bana bir iyilik yap. Bir fener ve rahat bir yastık çiz.
<laughs> Tamam, sana bir fener çizeceğim. Çok hoşuna gidecek bir şeyim var.
Ha.
<laughs>
Ha? Beklediğim kadar gösterişli değil. Tam olarak nasıl çalışıyor?
İşte böyle.
Aa, gece lambası gibi. Teşekkür ederim. Sen harikasın. Aa. <laughs> Ateş böceği gibiyim. <laughs>
<laughs> Gökyüzü o kadar açık ki her bir yıldızı görebiliyorum. Ve çok huzurlu, narin rüzgarı, baykuşu ve... ve cırcır böceklerini dinle. Doğanın sesleri çok güzel, rahatlatıcı bir müzik oluşturuyor.
Tavuklar. Hmm.
Tatlı rüyalar tilki. Sevgili gülüm, bu uçsuz bucaksız gökyüzünün neresindesin? Ha?
Hmm.
Ha? Ne, neler oluyor? Endişelenme tilki. Ee, merhaba. Ben Küçük Prens, siz kimsiniz?
Çok korkunçlar. Dev gibi gözler.
Hayır, bekleyin lütfen, durun. Size zarar vermek istemiyoruz.
Seni duyabileceklerini zannetmiyorum. Eğer bu gezegende yaşayanlar bunlarsa bir iletişim sorunu yaşayacağız. Hayır, arkadaşlarını da davet ettiler.
Buralarda fazla kalmasak iyi olacak.
İyi fikir. Her yerdeler.
Pekala, sadece tek bir çözüm var.
Işığımın onları rahatsız ettiğine dair bir şüphem var küçük prens.
Dene ve onları oyala tilki. Işığını kapat. Belki de onları sakinleştirirsin.
Acele et, bana yetişiyorlar.
Atlamaya hazır ol.
Bu gezegenle ilgili iyi hislerim yok hem de hiç. Ormanın içine doğru gidelim. Belki de izimizi kaybettiririz.
Emin değilim. Oldukça hızlılar.
Bize yetişmek üzereler küçük prens, daha hızlı.
Uç arkadaşım. Daha hızlı. Onlardan kurtulamayacağız gibi görünüyor. Çok hızlılar. Önümüzde bir ışık var. Sıkı tutun tilki.
Midem bunu kaldırmayacak.
Sakin ol. İçimde bir his var. Bu garip gözler bizi çok uzun bir süre takip etmeyecekler.
Haklısın, geri gittiler.
Vay canına. Çok güzel. İlginç, gündüz gibi görünüyor.
Hiç ilgilenmiyorum. Yeter ki buradaki insanlar şu koca retinalardan daha iyi olsunlar.
Hey, tilki gözlerini açabilirsin. Artık indik.
Hey. Ah. Ah, onlardan kurtulduk.
Evet, sanırım bütün bu ışıklar onları korkuttu. Kasabanın içine gelmeyecekler. Ha? İlginç lambalar.
Evet, etkileyici. Bil diye söylüyorum. Bundan sonra bu tilki yıldızların altında uyumayacak. Bu gezegenin gece gözleri ödümü koparttı benim.
O zaman buna ihtiyacın olmayacak. Teşekkür ederim arkadaşım. Hadi etrafı keşfedelim.
İşte bu çok garip. Buradaki taşlar ormanda gördüklerimize çok benziyor.
Korkunç gözlersiz hali. Aa bak, çiçekler minik saksafonlara benziyor. Şuradaki koca ampule bir bak.
Bir mağazanın açık olması için geç bir vakit değil mi?
Aa, tam benim istediğim gibi bir gece lambası. Müşteriler kapıda beklemiyor, değil mi?
Muhtemelen uyuyorlar.
Komik. Ben de aynı şeyi yapmayı düşünüyordum. Ama o bir grup kocaman gözün bana bakmasından korkuyorum. Belki buranın yerlilerinden bizi bir gece misafir etmelerini isteyebiliriz.
Tabii, neden olmasın?
Aa. Hey, evde kimse var mı ha? Aa.
Hmm. Günaydın hanımefendi. Aa, pardon, iyi geceler demek istedim. Ben Küçük Prens ve bu da...
Ha, İyi geceler hanımefendi. Biz iyi kalpli iki gezgin bu gece kalacak...
Ne yapıyorsun? Onu korkuttun.
Anlayamadım. Bu benim en sevimli, en şirin tilki halimdi.
Sadece bir kereliğine sessiz ol. Bütün geceyi dışarıda geçirmek istemiyorsan bırak konuşmayı ben yapayım. Hanımefendi lütfen korkmayın. Size zarar vermeyeceğiz.
Bu gezegendekiler pek konuksever değil. <clears throat> İlk önce sağır gözlerle karşılaştık. Şimdi de dilsiz insanlar. Ve daha da garipleşmeye başladı.
Tilki. Dikkat et.
Biliyor musun küçük prens, bu gezegen gerçekten beni ürkütmeye başladı.
Bence yalnız değilsin. Buradaki insanlar da senin gibi korkmuş görünüyor. Yılanın buraya geldiği çok bariz ama bariz olmayan kimi ısırdı. Hadi devam edelim. Daha konuksever birini bulmak zorundayız. İyi akşamlar bayım. Ben Küçük Prens ve... Bu kadar çok neyden korktuklarını bilmiyorum. Ama kesinlikle korkuyorlar. Benden mi korkuyorlar dersin?
Sanırım haklısın küçük prens. Hiç mavi gözlü ve altın sarısı saçlı bir çocuk görmeyen birine senin ne kadar korkunç görüneceğini anlıyorum.
Hadi bir ev daha deneyelim.
Asla dudaklarımı oku. Asla seni lambalarından almayacağım.
Hadi Fovea. Topraklar son derece tehlikelidir. Ferdinand'ı taşlaştırdılar. Efsanede yazıldığı gibi.
Mağazana geri dön ve beni yalnız bırak.
Aa.
Üzgünüm Lodion ama bu masallara inanacak biri değilim.
Aa. Hmm, Fovea, benim lambalarımın koruması olmadan çocuğunu tehlikeye attığının farkında mısın?
Ah. Felix, neden yatağında değilsin?
Aa?
Sen annemi rahat bırak.
Çok iyi biliyorsun ki topaklar asla birine zarar vermedi ve hiçbir zaman vermeyecek, anladın mı?
Aa.
Ah, affedersin Lodion ama birini bekliyordum.
Ah, ah, iyi akşamlar.
Ah, iyi akşamlar. Lütfen içeri girin arkadaşlarım.
Ne?
<laughs> Hmm. <laughs> Erken gelmenize çok sevindim.
İşte tam beklediğim gibi bir karşılama. Burnuna bir kapının çarpılması gibi değil.
Oo, şirin bir köpekçik. <laughs> Hem de kırmızı. <laughs> Numaraların var mı?
Ne? Ne? Seni hayal kırıklığına uğrattığım için üzgünüm ama ben köpek değilim.
Ah. Aa,
Ben bir tilkiyim.
ah, hayır.
Tilki bir palyaço gibi davranmaktan vazgeç.
Aa.
Aa, lütfen rahatınıza bakın. Özür dilerim Lodion ama misafirlerim geldi. Git başkasını rahatsız et.
Buna pişman olacaksın. Seni uyardım ben.
Yeter, lütfen git. Seni yeterince dinledim. Hadi. Ah. Ah.
Anne bak, ne kadar tatlı bir şey değil mi?
İddiaya girerim, beni yakalayamazsın.
Onu evcilleştirmek için tek ihtiyacın olan şey bir parça kek.
Hı? Aa. Hı? Seni inatçı Fovea. Sonunda sana da topak önleyici sokak lambası satacağım. Neredeyse bütün kasabayı bunlarla donattım. Hı?
Hmm, sana inanmıyor. İyi düşün. Onun fikrini değiştirmenin bir yolu olmalı değil mi? Hmm.
Ah, biraz önceki tuhaf karşılama için gerçekten çok üzgünüm. Ama satıcı Lodion'dan kurtulmak için neredeyse her şeyi yaparım.
Oldukça garip biriymiş. Peki sizin adınız?
Aa, üzgünüm, kendimi tanıtmayı unuttum. Ben Fovea ve bu da benim oğlum Felix. Senin adın nedir?
Ben Küçük Prens ve oğlunuzla oyun oynayan da arkadaşım Tilki. Biz B altı yüz on ikiden geliyoruz ve buraya geldiğimizde pek hoş şeyler olmadı çünkü...
İner inmez bazı garip şeyler tarafından etrafımız sarıldı. Dev gibi uçan gözler bizi ormana kadar kovaladı.
Topaklar.
Ee,
Gerçekten onlarla karşılaştınız mı?
evet, karşılaştık ama onlar sizin kadar konuksever değillerdi. Aslında bize saldırmaya çalıştılar.
Ah, gerçekten bu çok garip. Normalde barışçıldırlar. Şanslısınız, sizi telaşlandırmamışlar.
Yani demek istediğim bir de insanları heykele mi dönüştürüyorlar?
Aa, hayır, o bir efsane. Ama sanırım son zamanlarda korku kasabamızı ele geçirdi. Size anlatayım. Felina'nın kocası Ferdinand ormana yiyecek bulmak için gitmeye cesaret edebilen tek insan. Birkaç gün önce çıktığı haftalık doğa yürüyüşünden eve dönmedi. Felina onu aramaya gittiğinde toprakların yuvalarının olduğu bölgenin yakınında onu taşlaşmış halde buldu. Söylentiler yayılmaya başladıkça kasabayı dehşet sardı. Lodion bunun sorumlusunun topaklar olduğuna dair asılsız suçlamalar yaymaya başladı. Bir kitapta okuduğu efsaneye dayanarak bunu ilk defa yapmadıklarını iddia etti. Ferdinand buralarda olup gerçekte ne olduğunu anlatmadığı için herkes Lodion'un hikayesine inandı. Elbette kasabadaki herkes panikledi ve iki gün sonra Lodion çözümü sundu. Topak önleyici sokak lambaları, lambaların yaydığı kuvvetli ışık sayesinde topaklardan korunacaklarını zannettiler. Çünkü onların parlak ışıktan hoşlanmadıklarını fark ettiler. Sadece bir kişinin taşlaşması kasabadaki bütün insanlara korku saldı. Bu çok mantıksız. Lodion bu panikten kâr etti çünkü herkes onun saçma sokak lambalarından aldı, ben hariç.
Neden peki?
Çünkü korkuyla yönetilmeyi kabul etmiyorum ve topaklar tehlikeli olamazlar. Her zaman bizimle barış içinde yaşadılar. Eskiden geceleri kasabaya gezmeye gelirlerdi.
Cidden mi? Biz gezegene indiğimizde bize karşı pek de sevecen davranmadılar. Bu gezegenin tehlikede olabileceğine dair bir işaret.
Evet, bu gerçekten endişe verici ama hikayede doğru olmayan bir şey var. Felix, yatma vakti.
Ama anne lütfen. Korkuyorum. Ayrıca arkadaşımla oynamaya devam etmek istiyorum. Lütfen.
Belki tilki senin odanda uyuyabilir.
Harika fikir ama doğruyu söylemek gerekirse bu topraklarla ilgili konuşma beni o kadar korkuttu ki uyuyamayabilirim.
Ben de öyle.
Ah, hadi gelin, korkacak hiçbir şey yok. Güvenin bana.
Felix, Tilki, Size bir şey vereceğim.
Ha?
Ah, çok tatlıymış bunlar.
Hadi bakalım. Bu iki gece lambası kaskla karanlıktan korkmayacaksınız artık.
İkinize de iyi uykular.
Gece lambası kaskı beni her zaman şaşırtıyor. <laughs> Şahane bir odam var. Ben de bazen kendi gezegenim B altı yüz on ikiye geri dönmek istiyorum. Elbette Gül de orada olacak. Her zaman çok uyumlu değildir ama sonuçta orası benim evim.
Tilki, bana nereden geldiğinle ilgili bir hikaye anlatır mısın?
Aa, evet elbette pekala. Tilkilerle ilgili harika bir hikayem var. Şimdi beni iyi dinle bakalım.
Ne?
Tavuklu mu olsun tavuksuz mu?
Tavuklu.
Ah, bir zamanlar ormanda yürüyen küçük kırmızı bir tavuk varmış.
Söylesene Fovea, sence Lodion tam olarak ne istiyor?
Sokak lambalarını satıp zengin olmak sanırım. Tam zamanda gelmene sevindim. Yarın herkese topakların seni taşlaştırmadığını anlatacağım. Geceleri gökyüzünü kirleten o çirkin topak önleyici sokak lambalarına ihtiyacımız yok artık. Dışarıda uyumak istediğinden emin misin?
Evet, yıldızlar benim arkadaşım. İyi geceler Fovea.
İyi geceler küçük prens.
Kötü yılan, bu gezegene ne yaptın?
Ah, hayır, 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 hayır olamaz.
Tilki, Tilki, bu olamaz.
<laughs>
Uyan lütfen. Tilki,
Oğlum neden sen? Hepsi benim suçum. <laughs>
Birisi başkalarının işine burnunu sokunca bak neler oluyor.
Tilki, Tilki.
<laughs>
Git buradan yılan. Sadece bizi rahat bırak. İstenmeyen bir ders vermenin hiç sırası değil.
Elbet gideceğim küçük prens ama ilk önce sanırım biraz daha kalıp çaresizliğinin kokusunun keyfini çıkaracağım.
Ben çaresiz değilim, kızgınım. Sana kızgınım.
Hmm.
Düşündüğünün aksine beni kandıramayacaksın yılan. Anladın mı? Tilkinin hala hayatta olduğunu biliyorum.
Öyle mi? Kanıtla bakalım.
Tilkinin hayatta olduğunu biliyorum. Çünkü hissediyorum. Ta kalbimin içinden. Fovea, lütfen ağlama. Bu iş bitmedi.
Ah hayır. Tilki taşlaştı. Bu nasıl olabilir? Buna inanmak istemiyorum.
Yakında gece vakti bile gün ışığı bu kasabada hüküm sürecek. <laughs> Seni küçük meraklı, depomda ne bulacağını zannediyorsun?
Ha? Eğer gerçekten topakların insanları taşlaştırmadığını kanıtlarsan bize yardım etmek ister misin?
Topaklar geldi. Bütün sokak lambalarını kapatmalısın.